Barselona'da havalimanından otobüsler var. Metro seçeneği bulunmamakta. Ama oldukça kolay. Havalimanı 10 kilometre uzaklıkta şehre. 10 dakikada bir otobüsler kalkıyor. Ve yaklaşık 35 dakikada şehir merkezlerine geliyorsunuz. Bu iki ana durağa geliyor. Katalunya Meydanı ve İspanya Meydanı. Yine döneceğiniz zaman da yine bu meydanlardan otobüse binip havalimanına dönebilirsiniz. Önemli olan şey Barselona Havalimanı'nda El Prat diye geçer bu arada. İki tane terminal bulunmakta. T1 ve T2. Bineceğiniz otobüste de özellikle dönüşte buna dikkat etmeniz lazım. Çünkü aralarındaki mesafe uzak ve aralarında bir ulaşım bulmak da oldukça zor. Binerken buna dikkat edebilirsiniz. Bir de Barcelona'ya bazı ucuz hava yolları Girona Havalimanı'na gidiyor. Burası 105 kilometre uzaklıkta. Aslında tam Barcelona değil ama bazı firmalar bunu bu şekilde de satıyor. Buna dikkat etmenizi öneririm. Ama bunlar da o havalimanlarıyla koordineli bir şekilde çalışarak yine otobüs hizmeti sunuyorlar. Barcelona Havalimanı'ndan da fiyat 5.9 euro ile şehre varabilirsiniz.